Allah'a emanet olun. أستاذ حافظ، حط البوني براسك وشيل القلاقلف من دانك وتعال هون عم يصوروا الأزمة.
Suyu sen mi istedin bana mı istedin? İstedim. Suyu kim istedi?
Kimse.
Hakan mı istedi? Gel suyu.
Destek için. Yani halkın alım gücü ortada. E, kurtarıyor. Maliyetlerimi hesapladığımda işin içinden çıkabiliyorum. Öyle bir satıyorum şu an için.
Kolay gelsin.
Peki diğer fırınlarda bir iki yüz elli,
Vallahi su
Evet.
e, sizde bir T L.
götürüyordum, kap bulamadım. Su götürüyordum evden.
E, diğer fırınlardan tepki var mı? Onlar neden yüksekte?
Şu an için bana ulaşan bir şey yok. Yani herhangi bir tepki, öyle bir şeyle karşılaşmadım.
Evet, vatandaşın ilgisi nasıl?
Güzel. Vatandaş memnun. E, sonuçta odun ekmeği alıyor. E, ekmeğimiz el değmeden üretiliyor makine sisteminde komple. E, vatandaştan dua alıyoruz bol bol.
Üretiminiz arttı mı bir T L yaptıktan sonra?
Tabii ki.
Ne kadar ekmek satıyorsunuz günlük?
Yüzde kırklık bir artışım var.
Yüzde kırk dört.
Evet. Çünkü daha yeni yapıldı. Daha bilmeyen çok halkımız var. Bu bilindikçe satışlarımıza tabii ki etkisi olacaktır.
Zam yapmayacaksınız siz o zaman mı?
Yok, zam yok. Zam yapmayacağım. Ben rekabet amaçlı yapmadım bu işi. Tamamen e, ekonomiye destek. Yani ekonominin durumu ortada. Halkın alım gücü ortada. Ee, yani rekabetle alakalı bir şey değil bu.
Evet, gramda aynı günü.
iki yüz elli gram, iki yüz elli gram.
Diğer fırınlarda da iki yüz elli gram.
Aynı, hepsi aynı standart. Gramlar oynamaz.